İlk düdük, Trabzonspor Roma karşılaşması başlıyor. Başarılar Trabzonspor. Çizgide Gervinho var. Bruno Peres merkeze yöneldi. Şimdi sol tarafa Marek Hamšík'in olduğu bölgeye. Marek Hamšík topu oyunda tuttu. Marek Hamšík içeriye çevirdi. Paralel gitti top kaleye, taç. Berat. Anthony Nwakaeme. Karsdorp var karşısında. Şık bir hareket sıyrıldı ondan. Nwakaeme. Patricio'da kalıyor top. Djaniny, Bakasetas, sol tarafta Nwakaeme. Şimdi Nwakaeme'ye doğru. Karsdorp yine karşıladı kendisini. Nwakaeme rakibinin üstüne üstüne gitti. Anthony Nwakaeme şut açısı aradı. Pellegrini geldi. Onu da ekarte etti. Nwakaeme! Patricio'da kalıyor top. Karsdorp. İsmail'e rağmen yaptı ortasını. Mkhitaryan direkt sonrasında top ağlara gitti ama öncesinde hakem oyunu durdurmuştu. Mateyuk elle oynamayı belirledi. Serbest vuruşu kullanacağız. Nwakaeme gidiyor topla birlikte. Anthony Nwakaeme, Karsdorp geldi. Top hala kendisinde. Marek Hamšík, Patricio. Etkili geldi Trabzonspor. Mkhitaryan. Mkhitaryan'ın pası. Shomurodov yaptı ortasını. Karsdorp topla buluştu. Karsdorp. Yan ağlarda. Şöyle rahat bir nefes aldık. İkinci kırk beş dakika başlıyor. Trabzonspor Roma mücadelesinde. Jose Mourinho oturdu, izliyor mücadeleyi yedek kulübesinde. Portekiz teknik adam Bakasetas. Sol tarafa Nwakaeme'yi düşündü ama o top Zaniolo'da kaldı. Zaniolo. Top hala kendisinde. Şimdi sol tarafa gönderdi. Roma ata, orta ceza alanına gol pozisyonu, top ağlarda Pellegrini. Roma Trabzonspor karşısında deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Gol Pellegrini'den geldi. Hamšík. Ters kanada gönderdi. Orada Gervinho var. Topla buluştu. Djaniny ceza alanında. Gervinho rakibini ekarte etti. Gervinho ceza alanına girdi. Gervinho çevirdi. Gol pozisyonu dışarıya. Köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor. Ceza alanında yaşananlar. Burada Djaniny hareketlenmek istiyor ama Mancini çekiyor. Edgar. Defans arkasına attı. Offside bayrağı kalkmadı. Bruno Peres topla buluştu Trabzonspor'da. Bruno Peres yaptı ortasını. Cornelius!
Hoş geldin Cornelius. Golle geldi Trabzon'a Cornelius. Malatya'da oyuna girmişti. Burada Trabzon'da evinde golünü atıyor. Hem de Roma'ya. bir bir oldu. Attık golü attık. Trabzonspor skoru bir bir yaptı. Oyuna girdi, golünü attı. Djaniny, Cornelius hareketlendi. Djaniny. Marek Hamšík de oynadı. Hamšík sol tarafa Nwakaeme'ye. Nwakaeme ceza alanında. Nwakaeme şut açısı alıyor. Anthony Nwakaeme, Patricio. Yine Nwakaeme dışarıya. Zaniolo topun başında. yedi kez İtalya milli takımının forması da giydi. yirmi iki yaşında. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa, top direkten döndü. İkinci pozisyon top ağlarda. iki bir. Topu bir kez daha filelerimizde görüyoruz. Bakasetas ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu Patricio. Vitor Hugo vurdu. Top Rui Patricio'da kalıyor. Ve maçı bitiren düdük geliyor Matej Jug'tan. Trabzonspor bir, Roma iki maçın sonucu.